Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün size Minecraft Pocket Edition'da Büyülü Kahramanlar serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayız canlar. Öncelikle video başlamadan Yusuf Emir.
Efendim?
Örümceğe bak. <laughs> Canım benim, bu video kaç like istiyoruz?
Bebek. Gel. Videoya beş bin like istiyoruz.
Aynen öyle canlar, lütfen bu video şöyle güzelinden beş bin like üstü atmayı unutmayın. Ayrıca kanaldaki videoları izleyip abone olmayan büyük bir kesim var. Lütfen abone olmayı unutmayın. Aboneyseniz de bildirim açmayı unutmayın ki videolardan ilk haberdar olun. Bu arada ilk beş dakika içinde yorum atarsanız yorumunuza kalpler gelecek canlar. O zaman hadi videoya geçelim. Şimdi geçen bölüm Yusuf Emir bu peti aldı. Üzerine yürü al, direkt sırtına alırsın. Eğilirse atıyor bu arada, haberin olsun.
E, almıyor oğlum.
Sağ tıkla. Alamıyor musun sırtını artık?
Düz elimle mi alayım? Yok, alamıyorum.
Dur. Heh, geldi.
Ama ellerim Ha, geldi.
Aldı aldı. Eğilirsen bu arada atıyor direkt senden. Haberin olsun. Eğilme o yüzden. Eğilirsen atar. Şimdi canlar, yorumlarda birkaç bilgi vermişsiniz. Çok teşekkür ederiz. İlk bilgi şu. O spawnlara ihtiyacımız yokmuş. Yani olur da para kasmak gerekirse spawnları kullanabilirmişiz.
Hı hı.
Ama şöyle bir şey var. Zaten deli gibi para kasıyoruz. Yani bende yaklaşık...
Tabii şu an paramız var.
Ben ne kadar var biliyor musun? üç stack.
Ne kadar var? Bende bir o üç stack.
üç stack var bende. Bende bayağı var.
O!
Yani çok da gerek yok aslında o spawnerlara. Onları öldüreceğiz, kasacağız diye. Biraz daha keşif odaklı oynamamız gerekiyormuş. Ve her bölgenin kendi özel kristalleri varmış. Onları keşfedeceğiz tek tek. Şimdi geçen bölüm cadılardaydık. Yusuf Emir sağ olsun cadı zırhı aldı.
Evet.
Hiçbir işe yaramayan. Yani o kadar sıfatsız bir şey.
E, olsun.
Oğlum bu ne, anime kızına döndüm ya.
Eee, yapacak bir şey yok.
Şimdi galiba bunlar şeytan. Şeytanların yerine gideceğiz. Şimdi bu şeytanların merkezine gideceğiz. Buraları gezeceğiz, keşfedeceğiz. Şimdi bunların kalesi şu galiba. Ana kale bu. Oraya bir gitmemiz gerekiyor. Oğlum ok niye atıyor?
<chuckles> Benim geldiğimi öğrensinler. Öyle bir şey yapsınlar yani. Kendine çekidüzen versinler.
Aynen, geçen bölüm bak buraya kıyafetlerimizi bırakmışız zaten. Burada da anahtar var. Şimdi Demon Taylor. Ay Yusuf Emir bunların cosplay çok güzel gözüküyor. Dur ben alayım istiyorsan sen para harcama.
A!
Dur.
Kanat manat bir şeyler var.
Örümcek gözünü falan atacağız. Adamları satmayacağız.
Oğlum benim deri bo be benim deriler, botlar gidiyor ya. Ne yapacağım onu?
Emin ol hiç bilmiyorum biliyor musun? Zırh falan satılıyor mu buralarda, ondan da emin değilim. Şimdi dur.
Şunları atayım da ben bir kenara.
Ben şeytan ekipmanlarını aldım. Ama bu çok havalı gözüküyor ya. bir, iki, üç, dört. Ay aa! Kaskım gözükmüyor.
A! Niye? Kaskın yok diye mi?
Çünkü kaskım yok.
Kaskım kırılmış.
E o zaman şey yapacağız. Kendimize kask yapacağız Yusuf Emir. A, demiri belki o yüzden mi verdi acaba oyun?
Galiba, emin değilim ki.
Çalışma masası üretmemiz gerekiyor. Onu nereden bulacağım ben şimdi? Onları atma bu arada ya. Onlar lazım bana. Şey, e, o kostümleri atma.
Yok, atmadım, atmadım.
Kaskı kullanamıyorum. Sende de kask gözükmüyor.
Benim de kaskım yok ki. Benim yakında botum da olmayacak.
Hayda. O zaman biz ne yapacağız? Leather Arrow. Tamam, o zaman odun toplamamız gerekiyor. Bir yerden odun bulacağız. Bir yemeklerimizi de alayım. Şu merkeze gidelim. Birkaç kişi konuşuyor galiba merkezde. Birkaç kişi konuşulacak insan var daha doğrusu merkezde. Aa, bu ne? Kütüphane. Lootları falan kaçırmayalım ya. İçinden demir falan çık. Oğlum.
Pardon.
Adam ben almayayım diye üstüme atla diyor lan.
Evet, tabii.
Burada Inessa.
A, Inessa.
Biz geçen bölüm Amber bul.
Oho!
Aa bir dakika. Oğlum Abyss Dead Blade var.
Ne?
Dur ben portalın anahtarını aldım bu arada. Oğlum ya ket şey.
Eee, Demon Lord'u var burada. Kitap.
Aa, kitap kitap verdi. Dur bir konuşalım ya.
Merhaba.
Hani şu anda kim cüret ediyor benim bu şeyime gelmeye? Bir insan mı?
Ha.
Aa!
Oo, bu ne?
Oğlum ne yapıyor, manyak mısın?
E insansa ne? Ha, insansa ne?
Ya bunun adasındaki harabeleri falan keşfetmemiz gerekiyormuş bu arada. Bana Radiant Amber'i getir diyor hepsini. Şimdi ayrıl.
Paşam ya.
Oğlum emir veriyor bu ya, ben döverim bunu bak. Aa, burada sandık falan da var. Aa, demir çıktı.
Nerede?
yirmi demirim oldu.
Aa, ben oradaki şeyi görmemişim.
Oğlum burada zombiler var. Aa, kas çıktı.
O bu yanıyor.
O zaman şey yapacağız. Sen çalışma masası falan bulmamız gerekiyor. Ona şey yapacağız. Demir kask falan üreteceğiz. Oğlum sen niye buradan bakmıyorsun? Burada bir sürü şey var, loot var.
Hayır, az önceki şeye baktım. Ee, o onun açılabilir bir şey sandım da değilmiş.
O zaman gel devam edelim buradan.
Satıcı var mı ya? Bir şeyler satayım.
Ya satıcı aşağıdaydı.
Dur ona gideyim o zaman.
Ben odun bulmam gerekecek, onu fark ettim biliyor musun? O çok kötü oldu. Aa, bu arada şey e, Basilika Portal. Aa, ana dünyada şeyimiz vardı bizim. Çalışma masamız vardı. Gel gidelim sonra. Sattıktan sonra sen.
Tamam sattım.
Ben de satayım, satabileceklerim varsa. Bunu satabiliyorum. Şirket satabiliyorum. Tamam. Gel portala girelim. Ay. Şimdi burası bizim ana dünyamızda. Burada kesin çalışma masası vardır bu arada. İkimize bir kask mask üretelim. Burada odun var, dur.
Hmm, bak burada zırh var.
Dur ben odun aldım, dur.
Ben zırhları bırakıyorum buraya. Yenilerini alacağım.
Güzel. O zaman sen o derilerle mi takılmaya devam edeceksin?
Evet.
O zaman ben demir set yapayım kendime.
Ya.
Kaç demirin var senin?
Dört.
O zaman versene dört tane demir bana. Ben direkt kendime full set çekeyim ya.
Ha?
bir, iki, üç, dört. Giyelim. Ay. Aklı oğlum, anime kızı.
Ha?
Kafam yine anime kızı.
Kaan ben de yine aynı.
O algılamadı o zaman. Girdi mi sen portala?
Ya bilmiyorum artık. Girdim.
Tamam. E, kaskı versene bana, ben şurada okutayım onu kendi zırhıma.
Neyi?
Kaskı versene, kaskı, şeytan kaskını. Güm. Aa, oldu. Ah.
Abi.
Sen de dene şimdi.
Benim kaskım yok.
Oğlum oradan malzeme almadın mı o kadar?
Oğlum aldım da dur ben altın kask yapayım kendime bekle. Hiç aklıma gelmedi. Orada var değil mi?
Var var.
Table.
Çalışma masası var. Ha, güzel. Gel. Şimdi burada Radiant Amber aramamız gerekiyor etrafta. Burada kitap verdi. Al bir kitabı sana attım.
O kitaptan bende var. Kırmızı değil mi? Var bende.
Şey, Demon.
Yo var evet. Var var. O neyse iki tane oldu.
Şimdi Mesa Spikes biyomu bulacağız. Demon Temple bulacağız. Desert Cavern, Old Basilica. Bunları bulmamız gerekiyor. Bunların her birinde Radiant Amber'ler var. Şimdi buranın ilk bölgesine gidelim. Bak hani vardı ya tam böyle ayrım noktası. Oradan sonra ufak ufak keşfedelim bölgeler neler var neler yok diye.
Aha.
Önce bir en başa... Bu at ne yapıyor oğlum burada? Evlat iyi misin?
Ya oğlum niye atıyorsun onu? Dursun orada işte ya.
<laughs> Küçük oldum. Gel buradan başlıyor. Burada bir yer var, gel. Şuradan çıkıyoruz. Burada spawnları kırabilirsin. Hiç çekim o yönde. Direkt kır yani, kırabiliyor. Hatta şu odun toplayabiliyor muyum? Elmas kazma yapalım istersen. Ne dersin?
Yani bir şey değişir mi?
Daha hızlı kırarız.
Olur. Bende bir tane var.
Gel. Tamam gel buraya o zaman. Ya da elmas kılıç mı yapsak? Birimiz kılıç, birimiz... Aa, bir tane yapabiliyorum ben de. Elmas kazma bir tane yapılıyor.
Hımm.
O zaman sen kendi... Dur. Altın kazma yapayım.
Ben kendime a ben altıma ki altı şey yapayım, boş ver.
Altın kazma yapayım. Altın kılıç yapayım. Sana elmas kılıç.
Benim odunum yok ki.
Al al al. Elmas kılıç yap kendine. Altın kazma şimdilik idare eder. Hızlı kırıyor canlar. Ondan dolayı yaptım bu arada. Onları basmanın bir anlamı yok ki.
Olsun oğlum. Niye envanterimde boşluk yapsın ki?
Mantıklı. Kıralım şunları hemen. Burada spawn. Aynen şurada şey var. Oo. Tamam. Direkt spawnları kır. Hiç acıma.
Spawner şurada bir şey varmış.
Aa, amber buldum. Amber buldum.
Amber.
Aynen radyant amber buldum. Sandık da buldum. Ay ender gözü falan.
Tepede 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 galiba.
Da Dağda mı tepesi var bunun?
Buradan çıktı çünkü. Oğlum bir yerde canlandı bu arada. Bunu galiba bir tane bıraktık.
Dur bakayım. Az önceden ka- olabilir.
Ya tepeden geldi galiba.
Az önceden kalmış olmalı olabilir. Öyle bir ihtimal de var. E tamam o zaman burada bir şey var mı başka? Şurada bir yol var. Oraya bakalım. Bura boş. O ne? Orada pembe bir şey. Ha, insanmış o. O zaman dur gel ana yola devam edelim. Burayı temizledik. Bir tane radyant amber buldum. Buradan aşağı. Oğlum burada da var.
Allah Allah oğlum burada burada galiba.
Ay dur. Burada Blaze var.
Neyse.
Tamam. Aa tek ölmedi. <laughs>
Oğlum yani
Uğra uğraşsam vuramam biliyor musun? Orayı da hallettik. Burada bir yer var. Gel buraya da bakalım.
Eee, evet riskli de zaten baksana şuraya.
Direkt kır spawnları. E, sandıklardan önce... Ay rad... iki tane radyant amber var burada. O çok iyi dur. İki radyant amberimiz var. Tamam. Ne çıktı bundan? Güzel. Radyant amber aldım. Oradakini aldın mı sen?
Bu niye bu ne kadar çok şey var burada.
Oğlum bura güzelmiş ya.
Aldım aldım.
Bura güzelmiş, sevdim.
Hatta sana vereyim mi direkt bunu? Sende toplu olsun ha.
Aynen. üç tane amberimiz oldu. iki tane daha bulacağız sanırım. Çünkü şey normalde oyun şuna odaklanmış canlar. Onu da size söyleyeyim. Bir bölgedeki her radyant amberli şeyi alabiliyorsunuz. Her şeyi alabiliyorsunuz. Sadece biraz e, dikkatli keşfetmeniz gerekiyor. Bunun dışında pek bir şey kalmıyor. Burası bitti değil mi? Burada bir şey yok. Yol falan yok.
Şurada bir tane kavanoz kalmış.
Onu da kır.
Tamam.
Güzel. Şeytan zırhları çok güzel yalnız ya. Bayağı havalı.
Bayağı güzel duruyor.
Sevdim. Şimdi bu şehri araştıracağız. En sıkıntılı yer burası. Koskoca şehre bakacağız yani. İşin gücün yok. Burada yol var. Selamlar. Aynen burada bir yer var, gel.
Geldim.
Ama sen kütüphane gibi ya bura. Çok da şey değil, zindan gibi değil. Zindan olsa insan olmaz gibime geliyor.
Kütüphane burası ya. Burada hemen kavanoz kıralım.
Kavanozlar var, güzel. Aa sandık buldum. Oğlum bende oo oğlum ben dört buçuk stack şey var. Ee, para var.
Para mı?
Harcayamıyorum da komik olanını biliyor musun? Ka Gereksizleri atayım diyeceğim de hepsi gerekli ya envanterdeki.
Bende de iki stack var.
Loot Ender Pearl kalsın. Işınlanmakta kullanırız olmadı. Gel bakalım. Burada da yol var. Burada aynı ya. Aynen burayı da ora bağlanıyor. Buradan ana bölge. Ya burası şehir zaten ya. Aa burada bir şey var dur.
Değişik geldi bir. Bu ne? Şeytan merkezi. Buradan da yukarı çıkılıyor. Gel Allah. Oğlum bu, burada yemek sıkıntısı çok fazla ya.
Ben var ya, sende kaç tane yemek var?
Bende altmış tane.
Ben e, geri döndüğümüzde falan oradaki sandıklardan bütün ekmekleri aldım. Normalde bize on altı tane veriyorlar. Bütün hepsini aldım. İyi ki de almışım.
A- almasak yan... Aa senin örümcek burada.
Aa, lan ne yapıyorsun?
Seni yalnız mı bıraktı bu şerefsiz? Ulan kıyamam.
Lan ne yapıyorsun? E gel.
Kıyamam ya garibim. Dur.
E gelsene.
Sağ tıkla bir. Heh şimdi al, al tam.
Heh.
Oturtabiliyorsun ya. Kalenin içinde bir şey yok belli ki. Gel şurada e, biraz daha dışarı doğru keşfedelim. Şimdi iki tane yer bulduk değil mi? Üç tane bulmadık. İki tane bulduk.
İki.
İki bulduk aynen. Burada bir şey var mı? Şöyle yok bakayım. Burada yol var gel. Burada aa ev var burada. Farklı bir şey. İçerisi bir değişik gibi gözüküyor. Aa sandık buldum. Ay.
Oğlum ekmek de var. İki bir acıktırıyor ya.
Böyle et lazım. Eti de şimdi nereden bulacaksın yani? Burada sandık mı buldun?
Ha, yok kavanoz buldum.
Gel çıkalım buradan dışarı. üç radyant amberimiz var. iki tane daha bulacağız sanırım. altı tane gerekiyor aynen. iki tane daha bulacağız. Solda bir şey var galiba. Yok boşmuş. Aa burada bir yer var.
Aa.
Mahzen mi bura nere lan? Ama harbi şeytansınız siz ha. Mahzen fa Aa kavanoz.
Kavanoz. Burada da bir tane kavanoz.
Çökerim. The Maw diye bir şey var burada. Ben şeye mi benziyorum? Yol gösterici bir şeye mi benziyorum? Git işine git falan dedim ya. Ulan şeytanlar bile racon kesiyor arkada.
Aslında şeytanın racon kesmesi gerekmiyor mu?
<laughs> Oğlum burada yol varmış.
Aa.
Ay. Aynen biz zindan daha bulduk. Selamlar, ben şu spawnları kırabilir miyim? Teşekkür ederim. Radiant Amber. Aldın onu, çok güzel. Tepede bir şey var mı? Hadi burada çıksa bir tane Radiant Amber ya. O kadar diğer bölgeler pek muhatap olmak istemiyorum. Oo. Aa, Piglin Brute var. Oğlum burası burası sıkıntılı yalnız, ben sana söyleyeyim.
Burada da varmış, onu da kırdım. Ne var ki orada? Geliyorum. Bir tane daha şey varmış kırılacak yani, onu kırdım.
Piglin Piglin Brute var burada. Güçlü yani. Oo bura büyükmüş. Aa bir Radiant Amber. Direkt bulduk. Kavanozları kıralım.
Şunu da kırdım.
Ay tertemiz. Abi, bura direkt şehire bağlanıyor.
Oğlum, ne kadar çok kavanoz var ya.
Oğlum labirent gibi yap. Labirent gibi yapmışlar, şuna bak. Bu o spawner dolu. Kır bunu da. Hop.
Oo!
Ah lan sensin sandım, bir şey değil mi?
Nereden geldi o? Şuradan.
Sana yemin ederim sen sandım, hiçbir şey demedim biliyor musun?
Şöyle.
Sonra baktım elinde balta, domuzun teki o geliyor. Hop sandık. Oy bu arada on iki tane şeyim var. Demirim var. Biraz daha demir bulsak sana da yaparız. Aa, buradan bağlanıyormuş zaten. Ama üç tane yer bulduk değil mi? dört tane bulmadık. O zaman biraz daha Radiant Amber var buralarda.
Galiba.
Gel bakalım buradan devam. Yok burada. Aa yeni bölgeye geçiyor. Şu tepeye çıkılıyor oradan da. Dur bakalım. Bura nere? O şato mato vardı ya. Kral ırk. Kral diye bir ırk yok ama. Hmm, bura farklı bir yere gidiyor, tamam. Hiç oraya bulaşmayalım. Önce kendi bölgemizi temizleyelim. Diğer bölgeden sonra sıkıntı çıkaracak bize yoksa. Gel o zaman merkeze gidelim ya. Bitti galiba. dört tane bulmamız gerekiyordu. üç tane bulduk ama. Kaç Radiant Amber'in var senin?
Ee, bir.
E ben de üç tamam yetiyor ya. Hepsine bakmasak da olur. <laughs> Yeterli amber sayımız var. Burayı değil mi az önce? Aynen buraya girdik tamam. Gel bakalım. Ne haber? Acaba krala yeter sayıda Radiant Amber'i bulduğumu söyleyince ne yapacak? Eyvallah şimdi basın gidin buradan.
Abi ne diyecek oğlum? Ölecek tabii.
Enayi malı diyecek. Kullandım sizi diyecek.
Enayi malı hop gel bakayım.
Sizi çok güzel kullandım. Farkına bile varmadınız. Ah tertemiz diyecek gidecek. Lord'a gidiyorduk dur. Lord'a ben nereye gidiyorum ya? <laughs> Aşağıdaki satıcıya gidiyorum. Lord'a gidelim gel. Lord'a mı saat? Eşin ama Radiant Amber'i çalmasın sonra ya.
Al al sana bir tane vereyim ha. Attım ra A, zombi aldı.
<laughs> Memleketin zombisi bile üç katçı arkadaş.
Vallahi korktum ya.
Oklara tab... Allah! Oğlum. Q'ya basınca büyü kullanıyor benim karakter. Tamam. Inessa, selam. Yusuf Emre şimdi sana soruyorum. Şimdi soruyorum. Kılıç mı istersin yoksa pet mi istersin?
Pet'im var zaten benim. İki bence benim kılıcım da var. İste hangisini sen istiyorsan.
Oğlum kılıç böyle bir kılıç.
O! O ne? O ne?
Yani sen dedin, yani sen dedin abi bana pe fark etmiyor al.
Abi cidden pet mi aldın?
Oğlum yetmiyor para, yetmiyor. Gel bir fiyat listesine bak şuradan. Gördün mü? Tam altı para var. Yani anahtar almak zorundayız. Yoksa yol bulamıyoruz kendimize. İşte tamam tamam ver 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 ver. Al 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 al. Kılıç senin olsun al.
Dur, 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 dur. Ben artık benim oldu.
Oha oğlum sen pet lordu gibi bir şey olacaksın bu gidişle ha.
Tiplere bak. <laughs> Tiplere bak.
Al o zaman şunu kullan sen. Al Hüseyin. Attım.
Oğlum ben bunu kullanmayacağım ki biliyorsun.
Oğlum hızını arttırıyor da.
A!
Ulan öldürürüm lan. Oğlum çok iyi. Bak. Oğlum çok vuruyor çok. Düşündüğümden güçlüymüş yalnız, bir şey diyeyim sana. Hem de bayağı güçlüymüş. Gel o zaman buradan gidelim. Bu arada bu kılıç bir bakıma seni boostluyor böyle. Bak bir de hız veriyor. Oy.
Beni beni de itiyor bu arada arkada olduğum için genelde.
Ay çok. Oğlum yıldırım falan çakmaya başladı ya. Şeytanlarla muhatabımızı kesiyoruz artık bugünden sonra.
Niye be?
<laughs> Abi burasının sağ sol belli olmaz. Baksana yıldırım yıldırım çakıyor ya.
Ya yani oğlum ya ya gerçi doğru. Boş ver bunlarla.
Bunlar iyi. Ya ama bak görüşümden çekil falan filan diyor. Bunda boss fight yapabilir miyiz acaba? Bak bunu çok gıcık edersem. Yok yapılmıyor. Hmm. Gel bakalım yeni bölgeye gidelim. Ama tam şeytan lordu oldum mübarek, şuna bak.
Neresin? Ben de pet lord'u oldum oğlum. Her şey her yerde pet var.
Oğlum buralarda da yağmur yağıyor be. Hop alırım. Gel burada giriş gördüm. Aa iskelet.
Bana mı vurdun?
Kır şu spawner'ı. Aa ölü ırka mı geldik acaba?
Oğlum vallahi bilmiyorum acayip bir şey oldu. Sen mi vurdun bana?
Evet. Ne oldu ki?
Ha tamam. Oğlum bir anda şey oldum çünkü kalbim siyahlaştı.
Ha Wither efekti, kılıcın özelliği.
Aynen.
Traveling Salesman. Ne satıyorsun? Ha normal şeyler ya. Ben de kıyafet satıyor sandım biliyor musun? Sevindim ya. Second Secretary Siren. Gel burada burada gel. Aa vampir bunlar. Oğlum vampirlere geldik.
Vampir ırkına mı geldik sonunda?
Ay severim. Tamam bunlara sonra bakıyoruz. Sürpriz olsun bana. Ben bakmak istemiyorum. Gel şurada şey var. Başka bir satıcı. Oraya bakalım. Şurada. Vampir Tailor. Vampir eşyaları satıyor değil mi?
Evet.
O zaman bir dahaki görüşmek üzere. <laughs> Bir dahaki bölüm vampir ırkına yardım edeceğiz canlar.
<chuckles>
Artık vampir kostümleri, vampir ekipman bir dahaki bölüm alırız. O zaman bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Baybay.